Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kırmızı toz biber nasıl yaptım onun tarifini sizlerle bir paylaşmak istiyorum. Şöyle ben yaklaşık bir 10-15 gün falan oluyor ancak kuruyor. Şimdi biraz geceleri hava daha nemli olduğu için biraz daha erken yapmak lazım sanırım. Biraz geç kurudu. Bazıları düştü, sarardı. Onları katmadım içine. Şöyle kızarmış olanları arkadaşlar güzelce yıkadım. İpini çıkardım şimdi. Şöyle yerleri daha var. İple şuralarına, saplarına taktım ve direkt güneş alacak bir yere asıyorsunuz. Çok güzel böyle kuruyor. Bu tatlı biber, acı değil. Kırmızı toz biberi ben tatlı tercih ediyorum. Bazen bazı yemekler böyle hani ekşi olmasını istemezsiniz ama rengi de olsun. Öyle şeylerde kullanıyorum. Bazı kurabiyelerin üzerine kullanıyorum. Yani her şeyin üzerine kullanılabilecek. O yüzden tatlı tercih ettim. Siz de isterseniz tatlı yapabilirsiniz, acı yapabilirsiniz. Böyle kurudu. Yaklaşık 2 kilo kadar vardı. Tabi kuruyunca azalıyor, fire veriyor. Bazıları hani şey olabiliyor. Nasıl biber tercih ettim? Böyle renkleri işte sararmaya yakın, kızarmaya yakın olanları tercih ettim. Biraz daha böyle çok kırmızı olsun diye. İşte böyle kurudu son hali. Yalnız ben bunu şimdi biraz da bir fırınlayacağım. Hem biraz böyle bir kavurma olsun, küf falan olayı olmasın. Zaten kurudu, olmaz da artık. Daha da kolay çekilsin, iyice toz haline gelsin diye 100 derecede biraz bir fırınlayacağım ben bunu. Ve daha sonra çıkarıp rondomuzda çekeceğiz. Evet, biberlerimizi fırınladıktan sonra bakın nasıl hemen kırılıyor. Şöyle hafif ben ne kadar çekirdeklerini alabilirsek o kadar iyi. Çok çekirdekli sevmiyorum. Hem de rengini değiştiriyor. Şöyle kırdıklarımı ben robotumun içerisine atacağım. Tatlı biber bu, dediğim gibi. İsterseniz acı biberden, pul biber de aynı şekil yapılabilir. Çok da güzel oluyor. Bu kırmızı toz biber arkadaşlar en çok hilenin karıştığı biber derler. O yüzden kendinizin yapabilirseniz çok daha iyi. Bu sene biraz geçti gibi ama daha havalar iyiyse sizlerde yapılabilir, güneş yani iyiyse. Yoksa biraz hani güneş istiyor bu biber, biraz da geç kuruyor açıkçası. Ama kırmızı kırmızıysa rengi doğrayabilirsiniz de yeşilse doğradınız mı çok kızarmıyor bu sefer.
Evden yapmak her zaman daha iyi, daha sağlıklı. Şöyle kırıyorum şeyleri çıktıkça. Fırınladığımız için gördüğünüz gibi rengi biraz daha kızarmış oldu. Rengini hani yakmadım da böyle bir iyice bir kızarıyor. Hem de iyice çıtırdak olmasını sağlıyor. Robotunuz böylece daha iyi çekecek. Şöyle hepsini bir kıralım da. Evet, biberimizi çektik. Hepsini üst üste ekledim, ekledim. Azar azar çektikçe ekledim. Arkadaşlar 2 kilodan çıkan bu. Çok azalıyor kuruyunca. Şöyle ben boşalttım. Ama en güzeli kendinizin yaptığı sağlıklı, lezzetli, dediğim gibi her yerde de kullanılabilir. Acı seviyorsanız acı da tercih edebilirsiniz. Ben tatlı biberden yaptım. Güzel ve lezzetli bir biber oluyor her şeyden önce. Denemek isteyenler, kendisi evden yapmak isteyenler bu tarifi deneyebilir. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Anlamadığınız şeyler varsa sorabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi desteklerinize ihtiyacımız var. Kanalın gelişmesi için, ilerlemesi için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Evet, bugünkü tarifim de benim bu kadar. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere.